Kremlin Sarayı'nda buradaki müzede Monomah Şapkası adı verilen bir taç saklanıyor. Bütün Rus çarlarının tahta çıkarken taktıkları bir taçtır. Ama her ne kadar adı Monomah, yani Bizans İmparatorluğu'nun adı olsa da aslında ilginçtir ki bu taç, bu şapka Özbek Han kendi kız kardeşi Konçaka'yı Rus knezi Yuri ile evlendirirken ona hediye ettiği bir şapkaydı. Ama Yuri bunu kendi oğluna miras olarak bırakıyor. Daha sonra diğer torunlara kalacak ve ilginç bir şekilde Rusların tahta çıkarken taktıkları bir taç haline gelecektir. Ama adı söylediğim gibi Monomah Şapkası ve yine ilginç hususlardan biri 1. Petro 5. Ivan'la, üvey kardeşi 5. Ivan'la birlikte tahta çıktığında bunun bir kopyasını da yapıyorlar. Yani aslında Rus hakimiyetinin, Rus çarlarının hakimiyet sembolleri haline gelmiş olacaktır.